Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün BG Games'te sizlerle birlikte CS:GO'da nasıl crosshair yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar zaten çoğunuz bunun yapımını biliyorsunuz. Fakat ben anlatmak istedim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Crosshair yapımının çok farklı yöntemleri var. Bunlardan en basit yöntemini size göstereceğim. Bence yani en basit ve en güzel yöntemi bu. Zaten bunlarla ilgili bir sürü site var. Fakat CS:GO geliştiricileri, yani bu oyuna biraz emek harcayan insanlar bununla ilgili bir harita yapmışlar. Nedir bu harita? Burada sol üst köşede gördüğünüz gibi Crosshair Generator 2. Arkadaşlar bu haritayı oyununuza eklediğim zaman eklemek de çok basit. Atölyeye geliyoruz. Bu haritanın adını yazıyoruz ve oradan artı tuşuna bastığımız zaman harita oyunumuza eklenmiş oluyor. Bu harita sayesinde bize çok güzel crosshair'ler yapmamızı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi benim şu anda kullandığım crosshair, gördüğünüz crosshair standart crosshair, oyunun standart crosshair'ı. Ben bunu çok seviyorum. Uzun zamandır da bu crosshair'ı kullanıyorum. Gayet de memnunum arkadaşlar bu crosshair'dan. Sabit bir crosshair, bu hareketli bir crosshair değil. Şimdi öncelikli olarak burada crosshair'ı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Mesela burada büyük CS:GO takımlarının daki oyuncuların kullandığı crosshair'ları direkt ben kullanabiliyoruz. Burada da öyle crosshair'lar var. Burada farklı crosshair'lar var, böyle eğlencesine yapılmış crosshair'lar var. İşte burada da böyle gördüğünüz gibi crosshair'lar devam ediyor. Burada da kendimiz tamamen ayarlayabiliyoruz arkadaşlar crosshair'ı. Dilerseniz şimdi başlayalım. Öncelikle olarak kendi crosshair'inizi bir kaydedin. Ne olur ne olmaz. Bunun için şuraya continue, bu nasıl harita kullanacağını göstereyim. Ateş ederek kullanıyorsunuz arkadaşlar. Aslında bunların hepsi bir tuş gibi, ateş ettiğiniz zaman bunları geçmiş oluyor. Şimdi buradan continue'ya basalım. Save Custom Cross Xhair, yani crosshair'ımızı buradan şöyle gördüğünüz gibi yazısı geldi zaten. Crosshair'ımızı kaydettik şu anda oyuna. Şimdi kendimizi bir crosshair ayarlayalım. Bir silah alalım öncelikle. Ben en çok kullandığım silah olan P90 alayım. Yani şöyle silahımı da göstereyim de. Güzel silah arkadaşlar. Seviyorum bu silahı. Biraz eskidi ama neyse. Şimdi buradan crosshair yapımına geçelim. Arkadaşlar burada öncelikli olarak temel 5 tane crosshair biçim var. Bunları kullanarak crosshair'larımızı işte yapacağız. Bunlar standartlar. Hani benim tavsiye ettiklerim ve dünya çapındaki oyuncuların kullandığı crosshair'lar genellikle 1 ve 4 tipi crosshair'lar çok yaygın. Özellikle 4 çok yaygın bir crosshair arkadaşlar. Hani biri de görürsünüz. Sabit crosshair'lar benim adıma daha ben başarılı olduklarını düşünüyorum. Gayet güzel crosshair'lar. Ben hani siz de sabit kullanıyorsunuz. Şöyle ben 4'ü seçelim önce. Buradan 4'ü seçtikten sonra arkadaşlar tüm ayarlarını buradan gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi öncelikli olarak şimdi 4'ü seçtik. Buradan size'ını seçelim. Yani crosshair'imizin büyüklüğünü seçebiliyoruz. Basalım buradan size. Şöyle bastığımız zaman biraz oyunun sesini kısayım isterseniz. Nereden? Yardım seçenekler, ses ayarları. Buradan oyunun sesini biraz kısalım. Tamam.
Şimdi benim sesim belki az gelir. Şöyle sıfırlayalım. Şimdi arkadaşlar bu en küçük boyda gördüğünüz gibi. Bunu böyle sıfır yap, şuna basa basa crosshair'imiz büyüyor. Şu an mesela bayağı büyük bir crosshair. Gördüğünüz gibi. Buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi hani buradan küçültüp büyütüp şöyle biraz küçültürsek şöyle biraz yapalım. Şu bence gayet fena değil. Thickness buradan kalınlığını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Crosshair'imizi mesela buraya dana gibi bir şey yaptım. <laughs> Güzel oldu. Şöyle biraz kalın, şu 1'miş, şu 0.5 mesela şu, ha, şöyle olabilir. Bu gap buradan da şu crosshair'imizin noktaya olan uzaklıklarını, hani o 4 çizginin ortadaki noktaya olan uzaklığını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle 1 0 var standart olarak. Outline bu dış hattı arkadaşlar crosshair'imizin dışına böyle bir şöyle yani şuraya gelince görüyorsunuz bir siyahlık ekliyor. Bunu şöyle off yapalım. Ben hani şöyle yaptığım zaman bilmiyorum hani hoşuma gitmiyor yani. Arkasını görmeyi daha çok seviyorum crosshair'da. Ondan sonra outline işte az önceki yaptığım şey. Alpha'ya gelelim. Alpha da arkadaşlar bu crosshair'imizin netliğini bize ayarlıyor. Şu maksimum netlik zaten. 255. Bu işte hani parlaklığını da yani solgunluğunu ayarlıyor. Ve dot da bu arkadaşlar crosshair'in ortadaki mesela şu anda nokta yok. Şuna tekrar bastığım zaman ortaya bir nokta ekliyor. Buradan farklı haritalarda da görebiliyoruz. Hani mesela en çok kullandığımız harita, en çok oynadığımız harita Dust 2 olduğu için Dust 2'yi açıyorum. Show target on var işte burada target ID var. Arkadaşlar bu şöyle bir işe yarıyor. Kendi ekibimize, takımımızdan bir arkadaşımız üzerine geldiği zaman şurada gördüğünüz gibi bir yuvarlak çıkıyor. Kapalıyken de böyle gözüküyor direktmen. Hani bence çok gerekli bir şey değil. Ben şöyle tekrar kendi crosshair'ımı geçeyim. Tamam, load'a geçtim. Biraz daha ince seviyorum ben. Ama benimkine bak, hafif arkasında siyahlık varmış. Mesela buradan arkadaşlar ayarladığımız crosshair'in renklerini değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle kırmızı yapabiliriz. Fakat şimdi burada size bir şey göstereceğim. Kırmızı mesela oluyor. Çünkü mesela şu gördüğünüz yer beyazdan en siyah giden tonlamayla giden yer arkadaşlar bizim crosshair'imizi parlaklığı. Şimdi yaptığımız rengin en önemli noktası tüm burada her yerde aynı belirginlikte görmemiz lazım. Mesela kırmızı özel oluyor. Şu yeşil benim kullandığım yeşil işte bu zaten bildiğiniz gibi en yaygın crosshair rengi. Şu maviyi çok kullanırlar. Bu da gayet güzel bir crosshair rengi arkadaşlar.
Fakat mesela şöyle turuncu falan, mesela turuncu da oluyor. Bazı renkler var arkadaşlar. Mesela bu da güzel. Böyle hani kullanacağım rengin, mesela bu ton değiştiriyor. Bak ilginç, güzel. Kullanacağınız rengin orada net bir şekilde gözükmesi lazım arkadaşlar. Bu önemli. Hani sarı mesela biraz da biraz sırıtıyor. Mesela şunlar olmuyor. Bunlar mesela beyazda zor gözüküyor bence. Onun için hani bildiğimiz renkler şu, şu, şu. Bunlar güzel renkler arkadaşlar. Hani parlak yeşil ve turkuaz mı? Ne oluyor bu renk bilmiyorum. Turkuaz sanırım. İşte bu renkler gayet güzel oluyor arkadaşlar. Böyle manyak gibi siyah kullanan arkadaşlar var da. Yani gördüğünüz gibi karanlık bir geçtiği zaman gözükmez crosshair yani. Hani gri mri kullanan tipler var. Beyaz kullanan adam bile gördüm. Beyaz yani beyaz gözüküyor diyorsunuz da yani hani hoş değil bence arkadaşlar. Böyle yeşil gayet güzel oluyor. Burada da şimdi buraya geçelim. Bence buradan hani direktman hiç uğraşmayıp direktman buradan crosshair alabilirsiniz. Burada büyük takımların kullandığı crosshair'ları görüyoruz arkadaşlar. Hani oyuncuların kullandığı crosshair'ları mesela. Buradan Virtus Pro'dan başlayalım. Mesela en meşhur oyuncu böyle Paşa kaslarını sıkar böyle o. Mesela Paşa'nın kullandığı crosshair arkadaşlar. Şu anda kullandığım crosshair. Şöyle biraz sprey yapayım mesela şuraya. Gördüğünüz gibi büyüyor arkadaşlar bu crosshair sprey yaptığımız zaman. Hani benim hoşuma gitmiyor. Ama Snax'in mesela crosshair'i güzel. Mesela rengi mavi, ben rengi mesela şu rengi yaparım. Mesela şu crosshair gayet güzel benim için. Hem küçük. Keşke ortasında bir nokta olsaydı o zaman benimkinin aynısı gibi olurdu. Gayet güzel bir crosshair. Mesela Taz var burada. Hani ben kendi bildiğim oyunculardan biraz daha hani izlediğim oyunculardan şey yapıyorum. Crosshair'lerine bakıyorum şu an. Taz'ınki de büyüyor arkadaşlar. Mesela Neon var. Neon'un crosshair'i mesela çok ince. Onunki de yine büyüyen bir crosshair. Mesela buradan Fnatic'e geçersek. Mesela Fnatic'ten Deniz'e bakalım. Deniz'in crosshair'i de gayet güzel. Mesela benim crosshair'imi andıran bir crosshair gene. Yani dediğimiz gibi profesyonel oyuncuların çoğu şöyle bir bakarsanız orta noktayı pek tercih eden yani var ama az var. Genelde daha sabit crosshair'ler tercih ediyorlar. GV'nin crosshair'i mesela, Fusha'nın crosshair'i. Mesela Fusha'nınki müthiş. Yani kırmızı, çok küçük ve tam istediğin yere atan gayet güzel bir crosshair arkadaşlar. Kırmızı crosshair mesela gördüğünüz gibi Fnatic'te şunu gördük. Daha çok sabit crosshair'ler tercih ediyorlar Fnatic oyuncuları. Buradan Happy'nin crosshair'e bakalım mesela. Happy'ninki de gayet küçük, sabit bir crosshair, güzel bir crosshair kullanıyor. Mesela Navi'de Edward'ın crosshair'ine bakalım.
Mesela Edward'ın crosshair'i yine benim crosshair'imi andıran bir crosshair arkadaşlar. Boyut olarak. Ben sadece ortada nokta kullanıyorum. Bunlar genelde noktası kullanıyorlarmış crosshair'lerine. Mesela Zeus, evet bak. O Zeus'un crosshair'i 10 numara. Ortada noktası var. Çok yapay duruyor. Yani her yer yapay duruyor derken hani her yere rahat ayırt edebileceğiniz bir rengi var. Bence müthiş bir crosshair. Hatta durun şimdi silahı bir değiştireyim arkadaşlar da çok ses yapıyor. Şöyle M4 alalım. Susturucusu var bunun en azından. Ondan sonra bakalım Navi'ye bakalım. Navi'de kimler var? Edward'a baktık. Flamin, Zeus, tamam. Buraya bakmıştık. Geç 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 geç. Böyle bildiğimiz güzel oyunculara bakalım. Hani yani çok meşhur oyuncuları var sonuçta bu oyunun. Ha mesela Oscar. Ben Oscar'ı da severim. Eski bir oyuncu da. Blade var. Tarik ne lan? Neyse burada gördüğünüz gibi arkadaşlar crosshair'ler var. Biz şunu şuradan şey alalım ya. Zeus'un crosshair'ini bir alalım. Bunu sevdim bak. Burada da böyle farklı yine oyuncular mı artık bunlar? Bunları tanımıyorum. Bunlar sanırım şey hani evet bunlar YouTuber'ların Nick Bryan, ha bunu tamam bu adamı biliyorum. Bu şey YouTuber iyi videolar çekiyor. Hani bayağı büyük bir kanalı var zaten. Onun şeymiş, crosshair'miş. Büyüyor ama hem hızlı küçülen bir crosshair. Güzel bir crosshair bak bu da. Ve tam kafaya atmalık güzel bir crosshair. Ve sprey de yaptırdı insana. Ondan sonra şimdi şuradan başka böyle ilginç crosshair'lere bakalım. Mesela bu ne ya? Bu nasıl bir insan oynayabiliyor ki? Abi? Bazı crosshair'leri anlamıyorum. Mesela ha bak güzel crosshair mesela. Bu rengi güzel. Dur şunu şuradan şu rengi dur. Ne oldu? Şu renge geçmedi mi? Bu yeşil olmuyor bak. Bak rengi bunun güzel olmuyor. Değişmiyor. Buradan renkleri değiştirebiliyorsunuz. Crosshair Z mesela bu buranın yapımcısının bu haritanı yapan adamın crosshair'iymiş. Yuvarlak crosshair kullanıyor. Buradan Jolt diye birinin mesela crosshair'i var. Böyle şöyle bir crosshair var. Bu ne abi Allah için ya. Aa bak yuvarlak nokta. Bak bu büyümese bu da güzel kafa atmaya yarar yani. Hani headshot oynarsınız bu crosshair'la. Şuna bakın Allah için ya. Bunu böyle yapmış adamın biri. Ortası bunu biraz da büyüteyim ben. Bak şimdi. Size'a gel. <laughs> Böyle bir crosshair olabilir mi Allah için ya? Hangi mantıkla bunu yapmış anlamadım. Flappy Bird bak bunu tüm haritayı kaplıyor adamın yaptığı crosshair. Bu oyun yani oyun ne bileyim bir garip abi. Şey yok, tam ortaya bakacaksınız her zaman. Hani insan sektirir ya bunda güzel, çok hoş değil yani. Bak bu adamın crosshair'i güzel. Tam nokta böyle crosshair. Bunu şeyler sever. Neydi lan bir oyun vardı ya.
Adı aklıma gelmedi mesela. Onu oynayan bir arkadaşım var. Çocuklar Ankara şampiyon falan oldular. Mesela onun oyunda hep böyle Point Blank, Point Blank. Ha, aynen. Mesela o oyunda mesela böyle bir crosshair kullanıyor. Hatta CS oynamıyordu. Bize sordu hani abi, hani abi diyemiyor da. Hani böyle bir crosshair var mı? Dedim hani var yani, yaparsın. Yani sonuçta oyun açık kaynaklı bir oyun. Bak mesela dedim ben nokta crosshair mesela. Sadece kafaya gideceksin, anladın mı bundan? Ta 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 ta. Güzel crosshair, fena değil. Şimdi ben yine load crosshair'ımı geçeyim de. Mesela burada da arkadaşlar mesela crosshair'leri aldınız mesela. Buradan ayarladınız. Ya dur hadi bakalım. Farklı bir crosshair deneyelim ya. Şunu alayım dur. Nokta crosshair'ı alayım. Burada da şey var arkadaşlar. Böyle bir background'ını falan değiştirebiliyorsunuz. Task alalım da. Bu mesela şey spray yapma hani yani spray gibi. Şöyle bakalım hemen M4'ün sprayine bakalım. Aa, mermi bitti lan. Dur. M4'de ne acayip silah değil mi? Mermisi bitiyor sprey yaparken ya. Kafadan atıyorsun ölmüyor. Vay anasını. Ha bu arkadaki, ha, pardon. Arkadaşlar arkadakiler ölmüyor. Sadece öndekiler bak arka insan şu arkadakiler yapmasalarmış iyiymiş. Silah öldürmüyor kafadan. Ben gördüğünüz gibi rezillik şu an M4 oynayamadım. Oynayamam ben. Crosshair de ilginçmiş ha. Adamları göremediğim için. <laughs> Dur. Ana öldüremedim dur. Bir dakika. Dur lan. Kafaya gördüğünüz gibi ben iyi bir nişancı değilim. İyi bir aim'im yok. <laughs> Öldürmüyor lan bu silah. Dur. P90 P90 zaten hiç vurmuyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bu silah şunu yapmanızı çok müsaade eden bir silah değil. Daha çok böyle gözle tarayacaksın. Çat. Gibi bir silah arkadaşlar. Hani P90. Abi bak burayı bilmiyordum. Zaten P90 buralarda zorlanıyor. Hani buraların silahı değil P90. Bir de ben oynayamıyor da olabilirim ya. P90 neler yapan adamlar vardı. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Bugün bu kadar arkadaşlar. Size hani nasıl crosshair yapılır bunu gösterdim. Yani umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.